dört numaralı kulvarda sporcumuz beyaz bone ile yarışıyor ama diğer bütün sporcular hemen hemen sevgili seyirciler beyaz bone ile yarışıyor. Şöyle e, tarif edebiliriz. Sarı çizgilerin arasında kameraya daha yakın olan sporcu bizim sporcumuz. Yarışma başladı. iki yüz metre kurbağalama yarışı başladı ve Doruk şu anda bu yarışta ön tarafa doğru gelmeye çalışıyor. Henüz temposunu kazanmadı. elli metre dönüşünü çok iyi değerlendirebilir ve liderliği alabilir ki şu anda da yavaş yavaş bütün rakiplerini geçmeye başladı. İlk sırada döndü. elli metreyi ilk sırada döndü. otuz saniye yetmiş dokuzluk derecesiyle Doruk Yoğurtçuoğlu değerli seyirciler ve Doruk'un performansını hep birlikte şu anda takip ediyoruz. Diğer taraftan elli metre dönüşünde Doruk'u takip eden Cezayirli sporcu var. Zaten e, bu yarışmalarda bizi en çok zorlayan rakiplerden biri Juad Suyot, Cezayirli sporcu ve Egor Maynitski de üçüncü sırada yarışı takip ediyor. yüz metre dönüşüne geldik. Doruk Yoğurtçuoğlu yüz metreyi de önde dönmeyi başardı. elli metreyi otuz yetmiş dokuzla dönmüştü. yüz metre dönüşü bir sıfır dört altmış yedi sevgili seyirciler. Ve e, sporcumuzun yarı finalde, yani sabah seçme serilerindeki yüz metre derecesi bir sıfır yedi sıfır dokuzdu. Yani sabah seansından çok daha hızlı yüzüyor Doruk Yoğurtçuoğlu ve bu performansını sürdürürse de altın madalyaya ulaşacak. yüz elli metre dönüşüne doğru gidiyoruz. Yine kıyaslamak gerekirse yüz elli metreyi sabah seansında bir kırk iki yetmiş dört ile dönmüştü. Burada bir otuz sekiz doksan dokuz ile dönüyor. Yaklaşık dört saniye daha iyi yüzüyor. Tempo anlamında sabah seansından Doruk Yoğurtçuoğlu şu anda artık altın madalyaya çok yakınız. Cezayirli sporcu biraz yavaşladı ve e, bizim sporcumuz Doruk'sa temposunu korumayı başardı şu ana kadar. Ve artık son yirmi beş metredeyiz. Doruk Yoğurtçuoğlu altın madalyaya doğru gidiyor. Genç sporcumuz gayet iyi bir performans sergiliyor. Doruk geliyor ve İslami Dayanışma Oyunlarında iki yüz metre kurbağalamada altın madalyayı alıyor. iki on üç altmış üç ile. Cezayirli rakibine üç nokta sıfır üç saniyelik bir fark atıyor ve altın madalya Doruk Yoğurtçuoğlu'nun değerli seyirciler. iki dakika on üç saniye altmış üçlük derece. Bireysel anlamda bu şampiyonadaki ilk altın madalyasını kazandı. Takımlarda da e, altın madalya kazanan takımlar